Hadi arkadaşlar inşallah bu sefer bu işi başaracağız Allah'ın izniyle.
O gün bugün deşarj ediyor bizim e, kanaldan köyümüzün içine geçen kanala. Kokusu ve pisliği bizi artık bezdirdi. Her tarafa gerekli olan e, müracaatlarımızı yaptık. E, nüfusun insanlara anlattık. Ama hiç kimse buradan bir çare bulmadı. Bugünlere kadar geldik. İşte mahalle halkı burada, çevre köylerden muhtar arkadaşlarımız burada, çevre köylerden insanlar da burada. Herkes bu işten muzdarip. E, onu dile getirmek için böyle bir yürüyüş tertip ettik. Hiç kimseyle bizim bir e, sorunumuz yok. Yani kimseye karşı bir art niyetimiz yok. Üretim yapılması lazım, üretimi yapsın ama arıtmasını çalıştırması gerekiyor. Burada ekmek yiyorsa yüz yüz elli kişi, buradan öteye aşağı yukarı üç bin beş bin nüfus var. üç bin beş bin nüfus yoldan geçenler hariç. Yani kokuyu bu pisliği çekmek zorunda bırakılıyoruz. Bunun için bu zamana kadar gelen, iki bin dokuzda ben muhtar oldum. Bu benim dördüncü dönemim. Ee, gelen bütün valilere, kaymakamlara, belediye başkanlarına, yani bu işte e, bir etkisi olabilecek herkese anlatmaya çalıştım. Ama herkes bir şekilde topu başkalarına attı. Şu anda Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün haberi var, valinin de haberi var, kaymakamın haberi var, belediye başkanının haberi var. Haberi olmayan hiç kimse yok. Sağ olsun bu gelen kaymakam ve vali bize sahip iyi çıktı. Biz de böyle bir arkadaşlar mahalle halkı olarak böyle bir e, düzen içinde, tertip içinde bir eylem düzenlemek istedik. Kimseye zararımız dokunmadan, kimseyle böyle herhangi bir işimiz olmadan eylemimizi bitirip mahallemiz için kanalı da size gösterip insanların bu işi gözlerinden görmesini, gelip ziyaret etmek isteyen gelsin görsün, kokuyu bir sesi yaşayılmaz hale geldi bizim mahallemiz. Bunun için biz buraya böyle bir eylem yaptık. Mahalle halkı burada. Çevre köylerden muhtar arkadaşlar, çevre köylerden insanlar da burada. Yetti be. Hastalık derken kaşıntı, özellikle sinekler. Ya şimdi sinekler öyle bir hale geldi ki eşek arası gibi oldu sinekler. Avlandılar yani. Yani burada e, adam cam açamıyor. Bir misafir gelse adam evine buyur edemiyor yani. Kimse emin ol, e, kanala yakın arkadaşlar çok kötü duruyor. Ya misafir, ben de utanıyorum. Ben muhtar olarak ben kendim utanıyorum mesela. Buradan para kazanıyorsan, kim kimin üzerinden para kazanıyorsa, kim kime Sıkıntı yaratarak para kazanıcı haram olsun. Zaten haramdır. Ama onu düşünen bir insan zannetmiyorum. Oturduğu koltuğu hakkını kim vermiyorsa, bunda her kim olursa olsun fark etmez. Ben bunu CİMER'e de yazdım. Çevre Şehircilik İl Müdürü'ne de yazdım. Kaymakam beyler, gelen kaymakamlar hepsine haberini söyledim. Valilere söyledim. Herkes bir şekilde topu en son Çevre Şehircilik İl Müdürü'ne atıyor. Çevre Şehircilik İl Müdürü buraya iki tane mühendis gönderiyor. Yani ne yaptıkları da belli değil. Aldıkları yani numune ne yapıyorlar o da belli değil. Ceza yazıyor. Bana ne senin ceza yazmanın? Senin ceza yazmanın bana bir katkısı yok ki. Yani benim mahallemde koku devam ediyor. Benim mahallemdeki pislik devam ediyorsa senin yazdığın ceza beni ilgilendirmiyor. Ben ceza yazmıyorum. Bana ne yazma kardeşim ceza. Bu arıtmasını yapsın çalışması. Arıtmasını yapıp çalıştırmıyorsa da geriye neyse yaptırsın.
Muhtarım, bu bölge bazı vatandaşlar ellerinde maske görüyor. Bu maskenin e, nedir bu maske?
Alışkanlık. İnsanlar evinde dururken maske takıyor artık. Yani sokakta gezerken maske takıyor. Çünkü kokudan duramıyorsun ki. Zaten oraya bak bakamıyorsun yani. Gittiğimiz zaman göreceğiz zaten kanalın başında. Yani kokuyu bir tarafa bırak. Pislikten de görünmüyor. üç dört sefer oldu. Ben muhtarlık döneminde üç dört sefer oldu. Temizlettiğim komple. Temizlettirdiğim halde gene pislik çıkıyor. Gene pislik çıkıyor. Pislik devam ediyor. Akıtma devam ediyor.
Ekmek istiyorum.
Eklemek istediğim şu var. Burada şu anda kimin, her kimin varsa yetkisi, yetkisini kullansın. Gereğini yapsın. Bu milletin vebali onların omuzlarında. Her kim oturduğu koltuğun hakkını vermiyorsa bu milletin vebali onların omuzlarında. Her millet bırakmış. Pazar günü doğru dürüst kahvaltı yapmadan gelmiş insanlar. Sen orada koltuğunda oturup da ee, bir yerde yetkililik yapamazsın. Ben şimdi makam kullanmayacağım ama her kim kimin makamıysa, hangi makamdaysa herkes görevini yapsın. Başka bir şey istemiyorum. Çok sağ olun. Geldiniz, sağ olun, eksik olmayın.